Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Başak burcundaysa dikkatli, titiz ve metodik hareket eder. Kendisini ortaya koyma konusunda temkinlidir. İstediklerinin peşinden planlı bir şekilde gider ve onlar için çok çalışır. Çalışmayı sever, çok çalışkandır. Mars Başak'ta detaylı çalışma için gereken beceri, düzen ve yeteneği gösterir. Kişinin durumlara yaklaşımı sistemli ve pratiktir. Sağlık ve hijyen onun için çok önemlidir. Karışık açılarda temizlik, diyet ve genel sağlık davranışları konusunda bazen saplantılar da olabilir. Kişi kendisi gibi olmayanlara karşı çok eleştirici de olabilir. Cinsel enerjisi belli bir oranda bastırılmış olabilir ve çoğunlukla enerjisini işe yöneltir.
İkizler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz